Evet, benim takipçilerim beni bilirler. Bahsettiğim konular daha önce belki dünyada hiç kimsenin bahsetmediği konular oluyor. Hiç kimsenin bilmediği veya da bilse anlamadığı konular oluyor. Bu seferki konu Türkiye'de hangi şehirlerde, hangi illerde, hangi ilçelerde Kabe'ye dönüldüğünde aynı zamanda Mescid-i Aksa'ya da dönülmüş oluyor. Evet, çok araştırdım, çok inceledim. Sonra haritayı çıkarttım. Şu an önüme cetveli, daha doğrusu gönyeyi koydum. Evdeki çocukların atlasını da çıkarttım. Bu biraz ince, teferruatlı değil ama olsun, yine de izah edecek bir atlas. Bu konu daha önce bakılmış, birileri internette orada burada yayınlamış. İşte İstanbul'daki Ayasofya Camii Kebir'inde namaz kılındı, aynı zamanda Kabe ve Mescid-i Aksa'ya dönüldü demektedir. Yok, öyle bir şey yok. Enlem ve boylamların hepsini çıkarttım. Bütün kıble şeylerine baktım. Kabe'nin enlem ve boylamı 21 422 39 829, Mescid-i Aksa 21 776 30 ve boylam 35 236. Eğer bu şekilde Kabe'nin enlem boylamını çıkarsak tam Üsküp'e. Üsküp'te şanslı bir şehir. Kabe'nin iz düşümü Üsküp'e denk geliyor. Kabe'nin bulunduğu enlemdeki şehirlerden bir tanesi de Üsküp. Ama o Türkiye'den geçmiyor. Şu alttan geçiyor. Üsküp'e gidiyor. Evet. Ayasofya şeyi doğru. Onu da araştırdım, baktım. Ayasofya Camii'nde namaz kılan bir kişi aynı zamanda Mescid-i Aksa'ya dönmüş, aynı zamanda Kabe'ye dönmüş oluyor. Evet, o Ayasofya İstanbul'daki Ayasofya değil, Trabzon'daki Ayasofya değil. Evet, Lefkoşe'de Ayasofya Camii var. O Ayasofya Camii'de kim namaz kılarsa hem Kabe'ye hem Mescid-i Aksa'ya dönmüş oluyor. Bu da güzel bir şey. Eğer Lefkoşe'de namaz kıldıysanız Ayasofya Camii'nde bilin ki iki eski, yani eski kıble ve diğer yeni kıbleye de dönmüş oluyor. Gelelim. Burada bazı notlar çıkarttım.
Antalya'nın Anamur ilçesiyle Bozyazı arasında kıble giriş yapıyor. Oradan yukarı Konya, Taşkent, Hadim'e doğru gidiyor. Hadim ilçesinde namaz kılanlar Taşkent'in Başyayla ve Taşkent arasındaki mevkide namaz kılanlar, Hadim ve Bozkır arasındaki namaz kılanlar, oradan Akören'de namaz kılanlar, Derbent ile Hisar arasında namaz tam bunun ikisinin arasında Ilgın'a uğramıyor. Buradan Eskişehir'e doğru yukarı çıkıyor. Eskişehir'e uğramıyor. Eskişehir'in Beylikova ile Eskişehir arasındaki bir mevkiden geçiyor. Porsuk Çayı'nın üzerinden. Göyne biraz daha batısından geçerek Sakarya Gölü'nün ucundan, gölün ortasından değil, doğu ucundan geçerek yukarı şeye çıkıyor. Bu Kandıra ile Kaynarca arasından Karadeniz'e çıkıyor. Evet, buradaki en şanslı camiyi buldum. O da Adapazarı'nın Arifiye ilçesinde Arifiye Merkez Camii'de namaz kılanlar, Arifiye Merkez Camii'de namaz kılanlar hem Mescid-i Aksa'ya hem Mescid-i Haram'a dönmüştür. Aynı zamanda bir cami daha tam üzerinden geçen, onu da çıkarttım. O da Kandıra'nın Yağbolu köyünde, Kandıra'nın Yağbolu köyündeki camide namaz kılanlar tam üzerinden geçiyor. Bu çizgi üzerinde bu camide namaz kılanlar iki kıblede dönmüştür. Aynı zamanda bu unutulmuş bir sünnet de desek esprisi yalan olmaz. Çünkü Efendimiz iki kıble dönerek, yani Kabe'de Rükn-i Iraki kısmında, o zaman kıble Kabe olmadığı zamanda, Mescid-i Aksa olduğu zamanlarda Kabe'de namaz kıldığında Rükn-i Iraki kısmında, Iraki kısmında namazı kılardı.
O tarafa döndüğünde aynı zamanda Mescid-i Aksa'ya ve Mescid-i Haram'a da dönmüş oluyordu. Onun tersinden düşünürsek iki kıblede dönmek sünnet kabul edersek ve unutulmuş bir sünneti canlandırmakta 70 şehit sevabı veriyorsa, efendim Derebent'te, efendim Hadim'de, Taşkent'te, efendim işte bu hat üzerinde Göynük batısında, Sakarya'nın batısında, Kandıra'nın köylerinde, Yağbolu tarafında namaz kılanlar çok şanslılar. İki kıbleye de dönmüş olup unutulmuş bir sünneti de yerine getirmiş olmaktalar. Evet, Ayasofya Camii değil, Kıbrıs'taki Lefkoşa Ayasofya Camii. Bu bilgileri de ayrıca sormak isteyenlere de ekstra haritası var. O haritayı da gösteririm. Peki, hepinize hayırlı geceler, hayırlı Ramazanlar.